Öncelikle öncelikle hoş geldiniz. Ee, tabii ki zor bir maçtı.
Benvenuti a tutti, è una partita molto difficile, che dovevamo vincere.
Önemli olan yenmekti. Evet, ben gol attım ama e, onun öncesinde sonuç olarak e, yenebilmek, e, takım arkadaşlarımın verdiği reaksiyon çok önemliydi.
Sì, ho fatto gol, però la cosa più importante era vincere e la reazione dei miei compagni.
E, burada e, mevki olarak çok önemli değil açıkçası.
Come posizione non è molto importante per me, dove mette il mister io gioco volentieri.
Hocam bana nerede şans veriyorsa elimden geldiğince e, takımıma faydalı olmak istiyorum.
In Champions League e stai andando forse anche in Europa con la nazionale.
E, mutluyum tabii. Yani asla böyle bir düşüncem yok. E, maç maç bakmıyorum tabii ki de. Yani hocamın bana verdiği taktikle dediğim gibi takımıma çok e, faydalı olmak istiyorum. E, tabii ki yenmek istiyoruz e, yarınki maçı.
Ovviamente sono felice con lo stato, vieni gol Lettone devo giocare contro di te nella stessa maniera.
Yenip lider olarak devam etmek istiyoruz. Tabii ki hedeflerim var ama önceliğim milli takımla e, yarınki maça odaklıyız.
Ovviamente la cosa più importante è la nazionale.
İnşallah yeneriz.
Certo ho degli obiettivi,
Evet, şöyle söyleyeyim, e, tabii ki Letonya Ermenistan'ı yendi, moralli gelecekler.
la
E, biz de sahaya lider olarak çıkacağız.
Ovviamente noi saremo i primi in classifica domani quando usciamo in campo.
E, e, biz kendi oyunumuzu oynadığımızda bizim yenemeyeceğimiz bir takım yok. E, biz gerçekten e, bu jenerasyon gerçekten çok yetenekli bir jenerasyon.
Se noi giochiamo come sappiamo giocare non c'è nessuna squadra che non possiamo uh, battere.
E, sadece milletimizin bize güvenmesi, biz inşallah Avrupa Şampiyonası'na katılacağız.
Ovviamente la nostra generazione ha tanto talento e speriamo.
E, tabii ki de konuşuyoruz. E, çok büyük hedeflerimiz var gerçekten. E, oraya katılmak istiyoruz.
Certo, stiamo parlando tra di noi, abbiamo grandi obiettivi, però la nostra cosa più importante è la partita di domani e speriamo che domani vinciamo facendo tutto.
E, ama önceliğimiz şu an e, yarınki maçımız. E, yarın inşallah e, kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Ka- efendim?
Kariyerin en önemli maçı hangisi?
Kariyerimin e, en önemlisi maçı hangisi de dediğimde yani bir sürü maçım var abi, şu an aklıma gelmiyor.
La partita più importante della tua carriera?
E, bunu daha önce de söylemiştim. Evet, gerçekten büyük isimler. E, onlara benzetilmek çok güzel bir duygu.
Sì, sono nomi grandi questi, il fatto di essere accostato a questi nomi è molto bello.
Ama e, Ronaldo'yu çok beğeniyorum ve severek takip ediyorum.
Però per me è Ronaldo che mi però
Ha, ilk önce tabii ki önemli olan yarınki maçımız bizim için. Ee, tabii ki Cenk abi ve Hakan abi gerçekten çok kariyerli.
La cosa più importante è la partita di domani. Certo che parlano con tutti loro, che hanno grande carriera come Cenk e Hakan, e sono persone brave che ci aiutano.
Ee, bize kendi deneyimlerini anlatıyor. Çok da iyi insanlar. Ee, ama önemli olan bizim yarınki maçımız. Ee, dediğim gibi lider olarak sahaya çıkacağız. İnşallah e, kazanacağız.
Però, come già detto, saremo i primi in classifica domani quando andiamo in campo e sappiamo che anche i tifosi.
Ee, Konya halkını, milletimizi de maça davet ediyorum.